Hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle e, iki bin yirmi dört yılının son günlerini geçiriyoruz. Salı gününden itibaren iki bin yirmi beş yılına gireceğiz. Bütün sıkıntıların geride kaldığı iki bin yirmi beş yılının sağlıklı, mutlu bir şekilde geçireceğimiz yıl olması dileğiyle bütün Türkiye'ye, insanlık alemine e, hayırlar vesile etmesini diliyorum. Çünkü her gün taze bir başlangıçtır. Yıl içinde böyle bir düşüncemizi söylerken e, size güzellikler getirmesini diliyorum. Aynı şeyi takım için de söyleyebiliriz. Çünkü iki bin yirmi dört yılında düşündüğümüzün gerisinde kaldık. iki bin yirmi beş yılı yeni bir başlangıç olmasını diliyorum. Takım olarak da bu hafta Samsunspor maçına hazırlanıyoruz. Ee, Samsunspor e, iki bin yirmi dört yılını bana göre çok iyi geçirdiğini düşünüyorum. Özellikle bu sezon iyi başladı, iyi gidiyor. Ee, başkanın yönetimi, hocası, oyuncusu, cami olarak e, iyi futbol oynadı, iyi sonuçlar aldı ve ligde şu anda üçüncü bildiğim kadarıyla. Biz de e, çok geride kaldığımızı biliyoruz. E, zor bir dönemden geçtiğimizi biliyoruz. Takım olmaya, aynı zamanda iyi sonuçlar almaya ihtiyacımız var. O yüzden e, bu oynayacağımız maç hem puan açısından hem oyun açısından önemli olacaktır. E, kazandığımızdan da şu andaki hedef olarak yukarıda Avrupa kupalarında olmak için hem ligde sıralamada yer için önemli. Hem de bu maçı kazandığımız zaman üçüncü olan takımı geçme şansımızın, umutlarının olacağı bir maç olacaktır diye düşünüyorum. O yüzden e, elimizden geleni yapacağız ve mutlaka kazanma duygusuyla sahada olacağız. Oyuncularımızın da e, sıkıntısı olanlar var. Daha önce uzun vadede sakatlı olan arkadaşlarımız vardı. Bunlardan e, Savic şu anda henüz yine bizimle beraber değil. Okay düz koşulara başladı. Serkan da öyle, Hüseyin de öyle. Serkan, Hüseyin daha önce gelebilirler diye görünüyor. Serkan, Hüseyin, Okay. Onun dışında bugün antrenmanda görmeyeceğiniz veya bugün idmana katılmayan e, Edin Visca'nın kasında hafif bir rahatsızlık var. Çok ciddi boyutta görünmüyor. Pedro'nun gribi var. Dolayısıyla e, idmana ve Draguş'un da yine aynı şekilde e, tatile gittikten sonra orada rahatsızlandı. Ağır bir grip geçirdi ama iyiye gidiyor. Bugün o da antrenmanda olmayacak. Onun dışındaki diğer oyuncular hepsi bizimle beraber. Ee, onun dışında sizin sorular varsa onu cevaplayayım. Genel bilgi olarak bu. Ha bir de transferle ilgili konuşayım çünkü gündem olsun diye değil, bilgi olsun diye söylüyorum. Bunu çok konuştum, siz de biliyorsunuz. Hatta arkadaşlarım bazıları da net olarak söylüyor. Benim ona ilave edecek bir şeyim yok. Ee, buraya geldiğim ilk günde de söyledim.
E, yapmak yıkmaktan daha zordur. E, takımın bir özgüven sorunu vardı. Ama bu özgüven sorunu oynadığımız oyunla alacağımız sonuçlarla düzeltmek isterken eldeki kadroyu değerlendirmek, buradan bir ideal on bir çıkarmak, ideal bir kadro yapmak istiyoruz. Ne kadar az sayıda oyuncuya ihtiyacımız olursa o kadar iyidir diye düşünüyorduk. Ama şu anda söylediğim en az üç oyuncuyu zaten arkadaşların e, televizyonlarda, medyada, e, yazılı medyada da söylüyorlar. E, defansta, ortada, hücumda oyuncu en az ekonomik, idari, teknik zarar görmeden e, kadroya katılım yapmak istiyoruz. Şu andaki bu kesin. Ondan sonra sayısal durumu değerlendiririz ama tekrar söylüyorum, eldeki oyuncuların işte geldiğimden bugüne kadar oyun olarak çok daha iyi olduğunu düşünüyorum. E, hem antrenman kalitesi hem maç kalitesinin daha iyi olduğunu düşünüyorum. Ama kaybettiğimiz puanları da e, telafisinin olmadığını biliyorum. Onun tek telafisi gelecek maçları kazanmak. Onun için daha iyi oynamaya ihtiyaç var. E, o sıralamadaki yerimizin de daha üstte olacağını düşün, olacağını düşünüyorum. Ama bu zor dönemi henüz bitirmiş değiliz. Umarım ki Samsunspor maçıyla başlayan bir seri devam ettiririz. Çünkü üst üste iki maç almayan bir takım olarak görünüyoruz. Ee, onu, o görüntü de bize yakışmıyor. Oyunculardaki transfer gündeminin de başka yere kaymasını istemem. Çünkü çok şey yazılıp çiziliyor. Bizim dışımızda söylenen isimler, bazen de e, bizim dışımızda bizden gitmesi e, konuşulan transferler var. Bunların aslı astarı yok. Şu anda Trabzonspor'da oyuncu, oyuncuların hiçbiri Trabzonspor izin vermeden gitmez. Trabzonspor buna karar verir. Oyuncuların da istekleri olursa tabii değerlendiririz ama öyle bir durum yok. Onu da bize söylemiş olayım size. Şimdi e, üç tane mevki ile ilgili söyledim. O üç mevki ile ilgili daha önce başkan da açıkladı. Biz de söyledik. Bunları biz yani e, çok konuşarak da e, gündem yaparak da gitmek istemedik ama e, üç mevki için belli sayıda oyuncular var. Ama bu oyuncuların işte gelmek istemeyenleri var. Ekonomik olarak e, yük, yük olacak oyuncular var. Onlarla görüşme, görüşülenler var. Onları tabii zaman içerisinde halledecek konu. Biz tabii dediğinize katılıyorum. Avrupa'da bir Ocak'ta başlıyor. Biz o transferi yapsak bile biz on üçüne kadar oynatamayız. Yani bizim on üç Ocak'ta başlıyor transfer. Yani ondan sonra transfer yapabiliyoruz. Dolayısıyla on üçünden evvel oynayamayacak. Az evvel söylediğim bir seri dediğimde de zaten o vardı. Samsunspor, arkasından Alanyaspor Kupa, arkasından Antalyaspor Lig, arkasından Sivas Spor'la oynayacağız.
Yani demek ki şu aşamada üç tane en az maçımızda zaten oyuncular olamayacaklar. Bu kadroyla oynayacağız. Elimizdeki kadroyla. O yüzden transferlerde görüşmeler devam ediyor. Ee, bazıları yüksek rakamları var. O, demin de onu söyledim az evvel. Ee, idari, teknik, ekonomik olarak da kulübe külfet olmadan transfer yapmak istiyoruz. Elimizdeki işte dört tane arkadaşın da hem teknik olarak e, gelecekle ilgili e, planlamada olmadığı için onlara söyledik. Hem de ekonomik olarak ne kadar erken giderse hem onlar için hem bizim için iyi olacağını söyledik. Bunun ekonomik tarafı da var. Çünkü e, en az zararla e, kurtulmak istiyoruz. Oyuncuların da kendilerini kulüpte bulmasını istiyoruz. Gelecek olan oyuncular için de aynı şey geçerli. Onun için dediğinize katılıyorum. Yani iki veya üç tane oyuncuyu on üçüne kadar, on üçünden önce anlaşırsak, alırsak bu transfer kolaylığında en azından iki üç mevkiye e, geldiği zaman oynayacak oyuncular olursa o mevkilerde daha çok katkı yapar. Tabii aldığımız oyuncular da direkt olsun diye düşünüyoruz. Ama eldekiler de iyi oynarsa o zaman rekabet daha da iyi olur. O da ayrı bir konu. Sakatlığı ile ilgili belki doktor daha iyi açıklar ama e, yani sakatlığının e, şöyle söyleyeyim. İlk geldiğimizde, ilk sakatlığı olduğu dönemde bugüne kadar bu kadar sürmemesi gereken bir sakatlık. Bunu ben burada gitmeden önce en son gitmesine e, karşıydım. Şunun için karşıydım. Çünkü çok büyük boyutlu olduğunu düşünmüyorum o sakatlığın ama kendinin de rahat etmesi, sakatlığın da bir an evvel düzelip gelmesi için gitmesine izin verdik. Ama şunu söyleyeyim, e, çok ciddi boyutta görünmüyor ama uzay, uzayan bir süreç var. E, bunu giderken de söyledim, gelince de söyleyeceğim. Çünkü e, benim, siz de biliyorsunuz, içimiz dışımız bir. Söylerken oyuncudan faydalanmak istedik. Savic çok iyi bir oyuncu, değerli bir oyuncu, e, lider oyuncu Trabzonspor'da onun için aldı. Onun olmaması da Trabzonspor'un defansında çok büyük sorunları getirdi. Bunun teknik olarak sahada eksikliği olduğu kadar lider bir oyuncu olarak olmamasında sıkıntılar yaşadık. Aynı zamanda transferde bakarken o yüzden hem teknik olarak bakıyoruz o mevkide bir oyuncu, aynı zamanda ekonomik olarak, yani oraya bir tane mi iki tane mi oyuncu var. Şimdi bu, bu süreç böyle olumsuz gelişti. Onun iyi niyetinden şüphemiz yok ama son gelişmeler, yani sonuçta görünenler çok sağlıklı görünmüyor. Şimdi geldiği zaman da ne olacak? İşte bir hafta on gün içerisinde gelebileceği söyleniyor. Yani orada yapılan manuel tedavilerin onun, çünkü bir noktaya git, bir yola girdikten sonra artık dönüş yaparsak yeni sorunlar da çıkabilir. Yani işte yarıda kesildi, o oldu, bu oldu. Yani bir yola girdik, çok doğru yol mu diye tartışabiliriz ama şu anda onun gelmesini bekliyoruz. Geldikten sonra da ne olacağını bilmiyorum. Çünkü tekrar idmana, yani normal idmana çıkacağını, tam hazır olacağı söyleniyor. Tamam, o da her şeye hem fikir dedik.
E, çok sağlıklı bir yol gittiğimizi söyleyemem ama e, sonunda kendisi sağlıklı olup da sürekli oynayacaksa en azından buna değer diye bu yola girdik. Yani onun durumu o biraz bizim için problem oldu. Şimdi bu genelde yakın şehirlerde de oluyor, Rize'de de oluyor, Samsun'da oluyor, işte sahil kentinde. Samsunspor'la da olabiliyor, burada orada. Ee, bazen yanlış anlaşılmalar, bazen duygusal kırılmalar sebebiyle gerginlik de artırılabiliyor. Bunun ne Samsunspor'a ne Trabzonspor'a faydası var. Ee, rekabeti sağlıklı buluyorum, doğru buluyorum. Ee, Samsunspor az evvel söyledim, bu yıl için başarılı. Hatta e, Yüksel Bey geldikten sonra yaptığı planlamalarla başarılı. Sonuç olarak e, aldığı yerden çok daha iyi yerde Samsunspor. Orada kendisi de çok eleştiriler aldı zaman zaman. İnsanlar bu eleştirileri veya gerginlikleri yaşayabilir. Camialar arasında olduğu gibi camianın içinde de bunlar olabilir. Sonunda başarı geldiği zaman bunları e, hoşgörüyle karşılanabiliyor. E, Samsunspor, Trabzonspor rekabetinde e, e, olmalıdır. E, Samsunspor şu anda beklediğinden de çok daha iyi bir durumda. Bunu e, sahada gösterdiği gibi tribünde de göstermeli. Aynı şey bizim için de. Büyük takımlar, büyük camialar böyle küçük işlerle, kısır çekişmelerle, kavgalarla, kötü görüntülerle anılmaması lazım. Bu bizim için de onlar için de geçerli. Biz onlara misafir gideceğiz. Daha sonra onlar bize gelecekler. Sahada oynanan futbol, oyuncular arasında oynanan futboldur. Ee, bizim taraftarımız da gelsin, onların taraftarı da gelse, takımlarına destek olsun, güzel maç olsun, hak eden kazansın diyorum. Şimdi e, yani genel durum şu. Bulunduğumuz yerden taraftar ne kadar üzülüyorsa ben de o kadar üzülüyorum. En az o kadar. Çünkü onu birebir yaşıyorum. O duygular içimde. Hatta bazen kendimizi de yaşamıyoruz. Çünkü ne hissettiğini biliyorum. O da benim ne hissettiğim için üzülüyor. Aslında bu görüntüyü bir an evvel kırmak istiyoruz. Aslında yapılması gereken bu. Yani ben sokağa çık, yani daha fazla. Hatta sizde de, da ilk geldiğimde de söyledim. Ee, daha sık sık görüşmek lazım. Daha çünkü aynı şeyi tekrar tekrar bakarak, sorunu da bilerek konuşmak, e, üzüntüyle karşılıklı olmak yerine daha mutlu birlikte olup paylaşmak gerekirdir. E şimdi e, gergin, mutsuz, yani huzursuz, moralsiz olduğun zaman başka, mutlu olduğun zaman başka oluyor. Taraftarda da onu görüyorum ama geldiğimden beri bu kadar sıkıntılı olmasına rağmen, onların beklediği başarıyı göstermemesine rağmen desteklerini görüyorum. Bu aklın yolu bir destek şahsıma olduğu kadar oyunculara da olmalı, camiaya da olmalı. Çünkü buradan el birliği içinde çıkacağız. Bu durumdan memnun değiliz. Eksik yapılırsa eleştiriler olacaktır, yapılıyordur. Her alanda eleştiri yapılıyordur. Buna da saygı duymak lazım. Çünkü oynanan oyun ne kadar güzel olursa o kadar destek geliyor. Biz işte Fenerbahçe'ye, Galatasaray'a kaybettik.
Ama iki oyun, iki maçta da oyunlarımız iyi olduğu zaman e, takımın hoşgörüsünü de görüyoruz. Onun için o oyunların altına düşmeyen, ondan daha iyi oynayan, daha çok maç kazanan takım yapmak için bir yola girdik. E, biraz geciktik, biraz değil çok geciktik. Ama bazen dedim ya az evvel, yapmak yıkmaktan daha zordur. Yaparken işte anlatıyoruz, işte e, Trabzonspor oynadığı futbol rakibini kabul ettirecek. İşte gol pozisyonuna giren, gol atan, rakibe pozisyon vermeyen, göze hoş gelen, keyif veren, keyif alan e, bir takım olmak istiyoruz. Bunları sağlamak yolunda bir adım attığımızı düşünüyoruz ama yeterli olduğumuzu da söyleyemem. O yüzden taraftarın o hoşgörüsüne teşekkür ediyorum. Desteğine teşekkür ediyorum. Takımdaki kim değişse desin, bu takımda sabit olan, bu camide sabit olan taraftardır, futbol severdir. Ben de bunun içindeyim. Onun için o eleştirileri yapmasına da saygıyla karşılayacağız. Desteğinin devam etmesini diliyorum. Bir iki tane oyuncu var daha önce geldiğimden beri konuştuğumuz, bize uyabilecek, bizim ihtiyacımıza da katkı yapacak oyuncu var. Ama dedim ya az evvel, isimlerle ilgili bir şey söylemiyorum şu anda. Tamam.
Teşekkürler.
Teşekkür ederiz.
Daha seçici orada. Gol olsun onlar.